Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Büyükusta Alex Ipatov. Dün Avrupa Bireysel Şampiyonası'nın onuncu turu oynandı. Türkler için ne iyi ne kötü gitti. Yani normal gitti bence. Ee, Mustafa Yılmaz beyaz taşlarla berabere yaptı. Basıyordu basıyordu ama rakibi iyi savundu. Bence iki bin altı yüz seviye için yani normal bir sonuç yani. Ee, Şanal Vahap kazandı. Yani çok güçlü bir e, büyükusta karşı oynuyordu. Nils Grandelius'e karşı ve onu yendi. Artık Vahap bugün bile kaybederse de büyük ihtimal Dünya Kupası'na gidecek yani. Umuyoruz kaybetmeyecek de ama en kötü ihtimalle de büyük şansları çok yüksek Dünya Kupası'na gitmek için. Um, ve maalesef e, Emre Can kaybetti David Navarro'ya karşı ve anladığım kadarıyla artık yani şansları kalmadı Dünya Kupası'na gitmek için. Bu sene en azından büyük ihtimalle önümüzdeki sene şansları var tabii ki. Ve kimin maçını bugün analiz edeceğiz? Vahap'ın mı başka birinin mi? Ben düşündüm. Evet, Vahap çok e, güçlü bir e, büyükusta yendi. iki bin altı yüz altmış altı. Ama bir şey öğrenmek için bence Emre'nin maçını analiz etmek istiyorum bugün. Evet, Emre kaybetti. Ama yani sizinle videoları ne için paylaşıyoruz? Bir şey beraber öğrenelim diye yani. Bence o maçını o yüzden analiz edelim bugün. David Navara Emre'ye karşı. Navara E dört oynadı. C beş, at F üç, D altı. Emre büyük ihtimalle yani kazanmak istiyordu, bilmiyorum. Çünkü tiebreak onun çok e, düşüktü. E, eşit puan olursa da o grubunda çok yani düşük, düşük olacak. O yüzden Emre'nin kazanması lazımdı. Yani daha puan en azından olsun diye. O yüzden düşünüyorum yani agresif bir açılış seçti. Yani Sicilian savunmasını. Ve beyaz fil B beş oynadı. D dört oynamak istemedi Navara. Fil D yedi. Onun yerine A D yedi var, A C altı da var. Aldı Navara, vezir D yedi ve C dört. Yani fikrini merkezin alanı kazanmak. Önümüzdeki hamlede büyük ihtimalle beyaz D dört oynamak istiyor ve yani Maroczy e, piyon zinciri olacak. Belki bu pozisyonda D dört var. Ama ondan sonra bakmak lazım. D dört, C D dört. Yani bakalım. A D dört, A F altı, belki A C üç. Um, yani büyük ihtimalle E beş yok. Ben E beş düşünüyordum ama büyük ihtimalle E beş çok kötü bir hamle. Niye? Çünkü D beşteki karesi çok zayıf kalıyor. Yani belki bu da teori yani bilmiyorum. Yani ben E dört oynamıyorum ve uzun zamandır Sicilian siyahla oynamadım. O yüzden söylemeye hakkım yok. Ama C dört böyle bir hamle e, gördüm daha önce. Kesinlikle bir teori. Belki D dört de var. Yani bunu demek istiyordum. C dört, A F altı, A C üç ve siyah A C altı oynuyor. Belki E beş oynayabilirdi. Yani tamamen merkezini kapatabilirdi. Yani o zaman beyaz D dört hiç oynamazdı.
Ama yani Emre kazanmak isterse um, yani E beşten sonra kazanmak biraz daha zor yani. Niye? Çünkü merkez tamamen kapalı. Şu fil biraz yani daha kötü şu filden. Niye? Çünkü piyonlar aynı renkte kalıyorlar. Ve beyaz ne istiyor? Belki A üç, B dört, D üç, kısa rok, yani öyle bir şey yani. Pozisyon çok simetrik. Ve kazanmak için daha zor siyahla. Siyah A C altı oynadı. Ve beyaz D dört oynuyor. Mantıklı. Yani daha önce bahsettik. Önce beyaz e, merkezin alanı aldı C dört hamleyle. Şimdi D dört oynuyor ve yani e, bu piyon zincirin adı Maroczy piyon zinciri. G altı mantıklı. F üç e, şu piyonu profilaktik bir şekilde e, savunuyor. Fil G yedi. Ondan sonra at E dört fikir, fikirlere bakmak lazım. Yani dikkat etmek lazım. Fil E üç mantıklı. Şu atını destekliyor. Kısa rok, kısa rok, altı. Yani bu piyon zinciri hakkında ne diyebiliriz? Yani evet, beyazın daha alanı var. Ama dikkat olmazsa şu ekstra alan bir zayıflık olabilir. Yani diyelim birkaç taşlar değiştirmiş oldu. Beyazın daha alan olacak ama onu kim destekleyecek yani? Şunu düşünün yani <laughs> eski videoda aynı bir örnek verdim. Napolyon Rusya'ya geldi iki yüz sene önce. Kutuzov ona Rusya'ya verdi. Adam geldi ama hiç kimse yok yani Sibirya'da nereye geldi geldiyse yani oraya o kadar gelmedi ama yani Moskova'ya geldi, hiç kimse yok yani alan var ama hiç kimse yok. Ne gerek var o zaman o alana? Aynı şey burada. Çok taş yani gitmiş olursa taşını kim destekleyecek yani? O yüzden demek istiyorum beyazın daha alanı var ama taşları normalde değiştirmemek lazım. Niye? Çünkü şu ekstra alan bir zayıflık olabilir. Siyah ya da taşları değiştirmek istiyor ya da geri alanı kazanmak istiyor. Nasıl? Ya da altı, A altı B beş yani e, Emre'nin fikri potansiyel olarak ya da E altı D beş fikirleri var. Bu pozisyonda belki E altı D beş değil ama normalde yani genel olarak konuşuyorum. Maroczy piyon zincirinde siyah ya D beş ya da B beş oynamak istiyor. Niye? Çünkü yani şu piyon hem B beşini hem de D beşini destekliyor. Alanı beyaz alana veriyor. E, siyah onu değiştirirse artık yani alan olarak belki siyah o kadar geride kalmayacak. Siyah A altı oynadı. Yani potansiyel olarak B beş oynamak istiyor. Kolay değil. Niye? Çünkü beyaz onu iyice destekliyor. iki A var, C dört iki piyon var. Ee, onun yerine E altı yani hakkında emin değilim. Niye? Çünkü D altıdaki piyon biraz zayıf kalıyor yani. Şu piyon zayıf. Ama satranç çok yani dinamik bir oyun. Yani bunu hesaplamak lazım. Oluyor mu, olmuyor mu? Ya da oluyor ya da oluyor ya da olmuyor. Yani böyle söylemeyiz. Ve önümüzdeki hamlede büyük ihtimalle siyah D beş oynamak istiyor. Ve beyaz ona karşı ne, ne yapabilir bilmiyorum. Kaleyi D bire getirmek isterdim. İle bilgisayar şey diyor, al, al diyor. Ondan sonra şunu alırsa vezir yani E iki ya da vezir D iki, ondan sonra kale F D bir, kale C bir. Beyazla oynamak daha kolay. Ve bunu görüyoruz, piyon gerçekten zayıf.
Ee, vezirle alırsa da bence daha mantıklıydı. Ee, beyaz vezir D üç oynuyor. Kale F D bir, kale A C bir ve D beşini engellemeye çalışıyor beyaz. Yani böyle bir e, şey e, tavsiye ediyor bilgisayar. Bilmiyorum. Ama genel olarak, genel olarak yani inşallah beni anladınız. Ya da E altı D beş ya da A altı B beş, yani böyle bir fikirleri var siyahın. Siyah altı oynadı. Vezir D üç. Daha önce bu fikri gördük. Kale A C sekiz mantıklı. Yani siyah gelişmesini devam ediyor. B üç. Profilaktik bir hamle. Zaten siyahın tehdidi vardı. At A beş, at E beş, at C dört. Yani piyonu destekledi. E, kale B sekiz. İlginç. Önce siyah kale A C sekiz oynadı. Ama B üçten sonra kale C B sekiz oynadı. Yani benim için fazla derin oldu. Bilmiyorum niye bu hamleyi, niye siyah için daha faydalı bu piyonu B üçte görmek yani B iki yerine, emin değilim. Ama belki Emre iyice düşündü ve öyle yani buldu. Um, yani B beş oynamak istiyor. Daha önce bahsettik. Bakalım, beyaz aldı. Şimdi siyah piyonla aldı. Kale hiçbir şey yapmıyor artık B sekizde. Yani oraya yürüdü, ona geri gitti. Ee, vezirle alsaydı, yani yine de B beş oynamak için beyaz ne yapabilirdi? Ha, bilgisayar diyor ki kale A C bir. Ha, getireyim kaleyi, ondan sonra belki kale F D bir, A D beş fikirleri var. Siyah B beş oynarsa büyük ihtimalle onun için faydalı bir şey olmaz. Niye? Çünkü alıyorum. Evet. Ve A D beş. Onu saldırıyoruz. Ondan sonra kale C yedi belki fikirleri var. Beyaz um, C D iki kontrol ediyor. Ve e, oyun sonunda, oyun, oyun sonu olursa da e, beyazın avantajı olabilir. Niye? Çünkü geçen piyonu yapmak daha kolay beyaz için. A dört ve gitti arkadaşım. Böyle bir şey. Yani neyse ne, siyah B C altı aldı. Beyaz kale A D bir oynadı. Kale C bir bu pozisyonda o kadar yani mantıklı değil. Niye? Çünkü C D iki zaten kapalı tamamen. Tamam mı? Kale A D bir daha mantıklı. Yani E beş mesela bir fikri var ya da C beş bir fikri var. Ee, vezir, S, vezir E altı mantıklı. Daha önce bahsettim, ya da C altı ya da C beş ya da E beş beyaz oynamak istiyordu. Ve C beş. Ha, bir şey değişmedi. Hala oynadı bu hamleyi. Ve bu fikrin hamle ne? Ee, beyaz e, siyaha daha piyon adası yani yapmak istiyor yani. Şu an siyahın piyon adası gayet güzel. İki piyon adası var. Yani C altıdan H yediye kadar bir piyon adası ve altı iki piyon iki, ikinci piyon adası. Ve biliyoruz daha piyon adası varsa daha kötü. Niye? Çünkü piyonları da korumak daha zor. Ama şu an e, siyahın az piyon adası olduğu için onları saldırmak daha zor. Ama C beşten sonra beyaz üçüncü piyon adasını yapmak istiyor siyaha. Yani mesela C altı, C D altı, C D, E D altı. Ondan sonra üç piyon adası olacak. altı bir, birinci, C altı, D altı ikinci. Ondan sonra F yedi, G altı, H yedi üçüncü piyon adası. Bakalım siyah aldı ve fil C beş ve burada da siyahın üç piyon adası var. A altı, C altı, ondan sonra E yedi, F yedi, G altı, H yedi.
Beyazın aynı zamanda iki piyon adası var. Yani demek istediğim beyazın piyon zinciri daha iyi. Niye? Çünkü daha az piyon adası var. A beş oynuyor siyah. Kesinlikle A dört oynamak istiyor. Yani değiştirmek için ama mümkün değil. Çünkü at hala C üçte var yani. Hem de beyaz onu almak istiyordu A altıda. At A dört güzel bir hamle. Yani potansiyel olarak at C beşe gitmek istiyor. Ve tamamen engelledi A beş A dört hamleyi. H beş yani siyah bir karşı oyunu bulmaya çalışıyor. Yani hiçbir yerde hiçbir fikir görmüyorum siyah için maalesef. Vezir tarafında oyun yok. Kale F sekiz oynarsa büyük ihtimalle beyaz vezirini feda edebilir. İki kale için. Yani şu kaleler gayet güçlü. D iki kontrol ediyor ve taşlar daha aktif. Yani beyaz için çok güzel bir şey. Ve bilgisayar, bilgisayar diyor ki tamamen kazanç beyaz için. Fil D dört A C beş. Büyük ihtimalle taş bile kazanabilir oradan. A C beş, E beş, A D yedi. Yani böyle bir şey demek istiyorum. A C beş. Hem de A C beş şu an vezirini kazanmak istiyor. Sonra E beş, A bire gitmek zorunda. Ondan sonra A D yedi. Böyle düşünüyorum. Bilgisayar diyor ki tamamen kazanç beyaz için. Kale D sekiz o yüzden mümkün değil. Vezir tarafında bir şey yok. Nerede siyah oynayacak? Emre yani şah tarafında oynamaya çalışıyor. Ama orada oynamak yani zor. Niye? Çünkü taş yok, fikir yok. Beyazın şahı gayet güvende. Hiçbir zayıflık yok. Fil D dört fikrini yani atını C beşe getirmek. At çok güzel orada kalacak. Çok aktif. Ee, ve belki vezir C üç oynamak istiyor. Ve bir baskı olacak A bir H sekiz çaprazından. Bakalım. Tabii ki fil D dörtten sonra artık siyah kaleyi D sekize getirebilir. Mantıklı. Yani kale hiçbir şey F sekizde yapmıyordu ama D sekizde yani açık bir dikeyde oturuyor. Mantıklı. A C beş yani zaten beyazın fikri oydu. Vezir, vezir C sekiz ve vezir C üç. Daha önce bahsettik. Ve şu fil D dörtte ve vezir C üçte çok yani güzel bir batarya oldu. Yani şu çaprazında. Hem de vezir bu piyonu saldırıyor. Siyah artık, artık atla oynamaz. Belki oynayabilir de A D sekiz. Ama beyaz için bence o değiştirme faydalı demek istiyorum. Artık siyahın aktif, potansiyel olarak aktif fili olmayacak. Ve şahı daha e, güvensiz olacak. Siyah kale B dört oynadı. Bilmiyorum böyle fikirler var mı yok mu ama yani dikkat etmek lazım. Kale D dört, kale D dört ve at bire gidiyor ve bir siyahın fili çok güçlü oluyor çaprazında. Bakalım ve file beş oynadı. Büyük ihtimalle hesapladı Navara ve düşündük ki yani ne gerek var bu taktiklerine girmek. Ve file beş oynadı. Mantıklı. Ne istiyor? Yani büyük ihtimalle D iki'nin kontrolü olmak istiyor. Bakalım. Kale B beş. E, fikri ne? Bir taktik var mı burada? Böyle bir şey bakıyorum. Kale C beş, vezir C beş, at D yedi. Bilmiyorum siyah bunu istiyor mu istemiyor ama dikkatli olmak lazım kesinlikle. Bakalım A dört oynadı. Büyük ihtimalle istemiyordu. Çünkü beyaz A dört oynadı. Bakalım ne olabilirdi?
Aa, bilgisayar ne diyor? Böyle diyor. Aldık önce. Aldık. Aldık. At D yedi. Ve kale D bir. Aha, tek bir hamle. Yoksa siyah çok daha iyi. Kale D bir ve burada beyaz kazanıyor. Yani mesela bunu alırsa vezir E beş var. Şahsa vezir D dört. Evet. Daha önce dedim satranç ya da oluyor ya da olmuyor. Yani üçüncü bir seçenek yok. Burada beyaz için oluyor. Tamam. Siyah kale B dört oynadı. C beşte alamadığı için. H, H dört. Öyle bir profilaktik hamle oldu. Yani bilmiyorum. Ee, belki alan verdi şaha. Ee, oyun sonu için ya da siyahın karşı oyunu engellemek istiyordu. H dört, H üç yani bilmiyorum. Ama H dört güzel bir hamle gibi görünüyor. Siyahla oynamak daha zor oluyor yani. Hamleleri yok yani. Vezir A sekiz bu hamle iyi hayattan e, gelmedi. E, fikri ne emin de değilim. Yani bakalım şah H bir. Profilaktik bir hamle. Ne kadar güzel oynuyor Navara. Niye? Çünkü no, e, acele etmek gerek yok beyazla. Niye? Çünkü pozisyonu tamamen kontrol ediyor. Siyahla oynamak daha zor. Ve biz insanız yani. İnsan yani bir şey yapmak istiyor. Yani öyle bir yerde oturmak istemiyor. Ve Navara bunu anlıyor. Acele etmiyor. Şah H bir hadi kardeşim oyna Emre'ye diyor. Ve Emre'nin iyi hamleleri kalmadı yani. Oynamak zor yani. Ne vezir tarafında ne merkezde ne şah tarafında bir karşı oyunu yok. Beklemek zorunda. Bilgisayar için belki problem değil. Beyaz için artı bir diyor ve belki savunabilir insana karşı. Ama insan için böyle bir şey yok yani. Yani zor oynamak. At E sekiz oynadı. Evet. Dediğim gibi bir şey istiyor insan. Yani Emre bu pozisyonda at E sekiz ne istiyor? Taşlarını değiştirmek istiyor. Bilgisayar belki başka bir şey yapardı. Evet, şah H yedi oynuyor yani. Tamam, bekliyor. At E sekiz aldı beyaz. Tamam. Ve vezir E beş. Güzel. Vezirin yerini e, iyileştirmiş beyaz. Bu piyonu e, saldırıyor. Ve şu at ne kadar güzel bir taş yani. Bu piyonu savunuyor. At E altını engelliyor. Yani bütün pozisyonu kontrol ediyor. Kale E sekiz piyonu savundu ama D dikin kontrolü verdi Emre Navara'ya ve Navara teşekkür etti. Kale D yedi. Ondan sonra kale F D bir oynamak istiyor. Şu piyonu almak belki istiyor. Yani ne taşa bakarsak beyazın taşı daha aktif. Vezir, şu vezir şu vezirden daha aktif. Şu kale yani şu kaleden daha aktif. Şu at şu attan daha aktif ve şu kale şu kaleden daha aktif olacak yani önümüzdeki hamlede beyaz kale F D bir oynarsa. Bakalım vezir B sekiz siyah değiştirmek istiyor. Ee, ve daha önce bahsettik. Normalde daha az alan, alan varsa değiştirmek istiyoruz.
Ve beyazın daha alanı var. Değiştirmek istemiyor. Niye? Çünkü tabii ki değiştirirse de beyazın büyük avantajı var. Taşlar daha aktif. Ama potansiyel olarak siyah bir piyonu verebilir ve böyle bir kale oyunsonu olabilir. Potansiyel olarak yani. Beyazın şah tarafından dört piyon olacak, siyahın üç piyon olacak. Bilgisayar hala artı bir diyecek ama insan olarak insan için bu berabere yani. Dvoretsky yani yazdı. Bir sürü kitaplar var. Biliyoruz normalde üç dörte karşı berabere oluyor. E, ve Navara bunu istemiyor. O hala vezirle, vezirle oynamak istiyor. Çünkü taşları daha aktif ve siyahın şahı potansiyel olarak zayıf olabilir. Yani niye biraz diyelim biraz F dört F beş oynarsa şu piyon biraz zayıf. Yani şu piyon H yedi olsaydı belki F dört F beş yani mantıksız gelirdi. Ama şu piyon H beşteyken F dört F beşin fikri var şu piyonu saldırmak için. Vezir C sekiz oynadı siyah. Kale F D bir mantıklı. Niye? Çünkü belki at E altı bir fikri vardı. At E altı vezir D yedi. E, kale düşüyor D yediden. Şah F sekiz. Kale bir D üç. Pozisyonu değiştiriyor Navara. Yani acele etmek hiç gerek yok. Niye? Çünkü siyahın taş, e, yani hamle yok. Ne bu hamle e, kale oynamıyor, ne at oynamıyor. Şu kale, kalenin yani iki ya da üç e, karesi var. B sekiz, B altı ve B dört. Ups, böyle, böyle kale oynamak istemedim. Ve vezirle de yani vezirin e, potansiyeli, potansiyeli yok. Vezir C sekiz, B sekiz, A sekiz yani üç tane kare var. Kale B sekiz oynadı siyah ve beyaz şimdi düşündü. Maçını bit bitirmek lazım. F dört, şah G sekiz, F beş ve Emre terk etti yani. Niye? Çünkü yani beyaz almak istiyor. Siyah alırsa da kale G üçe geliyor. Evet, büyük ihtimalle kale bir D üçün fikri oydu yani kale, kaleyi G üçe getirmek. Yani bu kadar. Yani hiç karşı oyunu yok ve Emre terk etti. Yani Emre maalesef için uh, o kaybetti. Ama biz bu maçtan bir şey öğrendik yani. Yani rakibi gerçekten çok iyi oynadı. Yani umuyoruz Emre önümüzdeki senede Dünya Kupası'na gidebilecek Avrupa Bireysel Şampiyonası'ndan. Bu sene yani anladığım kadarıyla Mustafa ve M. Vahap gidecekler yani böyle görünüyor. İkisi kaybederse bugün de şansları çok yüksek. Niye? Çünkü yirmi üç kişi gidiyor ve on, on, onlar yani o onuncu ve dokuzuncu mu ya da onuncu ve on birinci şimdi gidiyorlar. Ve Vahap'ın tiebreak'i çok yüksek. Ve düşünüyorum Mustafa yani hayatta Nicolas Huschenbeth'e karşı kaybetmez. Niye? Çünkü daha iyi bir oyuncu o. Vahap'ın zor bir maçı bugün olacak. Niye? Çünkü Vahap'ın yedi puanı var. Ama rakibinin altı buçuk bir puanı var. Gabriel Sargsyan'a karşı oynuyor. Hem yani rakibi daha yüksek allı bir oyuncu, hem de beyazla oynuyor, hem de kazanmak zorunda. Yani kesinlikle kolay bir maç olmayacak Vahap için ama bence o rahatlayabilir. Kaybederse de hala Dünya Kupası'na gidecek büyük ihtimalle. Ee, Mustafa Mustafa'nın yedi puanı var. Vahap'ın gibi. Ama rakibinin de yedi puanı var ve büyük ihtimalle ben bekliyorum en azından yani hızlı bir beraber olacak ama kim bilir belki beyaz oynamak isteyecek e, Ee, şey para için yani. Çünkü kazanırsa da daha para kazanabilir beyaz. Ama düşünüyorum beraber olacak. Hadi bakalım. Teşekkürler arkadaşlar. Ve yarın görüşürüz yani. Yarın son bir video olacak Avrupa Bireysel Şampiyonası'ndan. Teşekkürler.